Spor Toto TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. 47. hafta yorumlarına geçmeden önce 46. hafta tamamlanmasa da Giray kardeşimden tamamlanan maçlarla ilgili özetleri alalım.
Sağ olasın Keremcim. 46. haftada 12 tane maçımız tamamlandı. Sonuçlanan 12 maçın 11'inde biz şu an için takipçilerimize yardımcı olduk. Bir tane maçımız sadece eksik kaldı. O da Flamengo Chelsea maçı ki büyük ihtimalle herkes de o maçtan hemen hemen eğer yatarsa yatar, devam ederse de eder. Geçen hafta da zaten belirtmiştik, çok yüksek bütçeli kupon yapmayalım. Çok bankolar gelir, çok da az para verir demiştik. Dediğimizde oldu hemen hemen. Çünkü baktığımız zaman Benfica Auckland maçında Auckland her ne kadar en azından ilk yarı direnmiş olup 1-0 geride kapatmış olsa da Benfica ikinci yarı maçı bir efor göstererek 6-0 gibi net bir skorla almayı bildi. Flamengo Chelsea maçı dediğim gibi bizim eksik kaldığımız maçtı. Aslında biz burada bir sürpriz çıkacağını tahmin ettik ama beraberlik yönüne gittik.
Ama hep 0 dedik.
Çünkü karşı tarafta Chelsea olduğu için açıkçası Flamengo galibiyetini yazmak benim elimden çok gelmedi burada. Chelsea'nin de kalecisi çok kötüymüş bu arada. Umarım sezona o kaleciyle girmezler. Eğer o kaleciyle girerlerse hayatları kayar yani Chelsea'nin, ki düşünmüyorum o kalecinin de Chelsea'de kalacağını. Ki Chelsea 68. dakikada 10 kişi kaldı ama 68. dakikaya kadar zaten maç 2-1'di. Flamengo'nun hakkıydı yani, kırmızı kart görmesiyle bir alakası yok yenilmesinin. Chelsea 3-1 yenildi. Los Angeles Esperanza maçında da geçen hafta ben Tunus Ligi'nin Amerikan Ligi'ne göre çok daha kaliteli bir lig olduğunu söylemiştim. Buna göre Tunus tarafına, yani Tunus Esperanza'ya gidelim demiştim. Burada yanılmadık. Esperanza 1-0'da olsa maçı almayı bildi. Bayern Boca maçında da geçen hafta dediğimiz gibi Auckland maçı gibi kolay bir maç olmaz Boca Juniors maçı. Bayern zorlanır dedik. Zorlandı ama 2-1 gibi bir skorla da geçmeyi bildi. Buradan da bir sürpriz çıkmadı.
Çıkmadı.
Sundov Borussia Dortmund maçı beni en çok şaşırtan maçlardan biriydi. Yani Sundov bence maçı hak eden taraftı. Geçen hafta fizik kalitesinden de Sundov'un bahsetmiştik. Fizik kalitesiyle oynayan bir takım demiştik. Borussia Dortmund'a zorluk çıkartabilir ama biz Borussia Dortmund'u tek attık. Borussia Dortmund bizi üzmedi ama maç 5 dakika daha uzasa emin ol ki bu maç berabere veyahut da Sundov galibiyetiyle bitebilirdi. Allah'tan uzamadı da Dortmund bizi <laughs> yanıltmadı.
Inter Urawa. Urawa beklediğimden daha iyi bir direnç gösterdi. Ben ilk yarıyı berabere kapatırlarsa geçen hafta sürpriz olur demiştim ama ilk yarıyı yendi hatta Urawa ama Inter ikinci yarı, evet 2'den 1 geldi ama Inter ikinci yarı az futbolcularını alarak maçı çevirmeyi bildi.
2'den 1 geldi maç.
İlk yarı biraz futbolcularını dinlendirmiş. Fluminense Ulsan maçı Kore ekibi ilk yarıyı değişik bir şekilde, ilginç bir şekilde önde kapattı. Fakat Fluminense de teknik futboluyla ikinci yarı 4 golle karşılık vererek maçı almayı bildi. River Plate Monterrey maçı tam bir beraberlik maçıydı. Geçen hafta da demiştim ben muhakkak bu maç berabere biter. Hani isteyen varsa River Plate tarafına geçsin ama muhakkak ki berabere bitecektir demiştim. Net bir beraberlik 0-0 bitti. Juventus Wydad maçında milli oyuncumuz Kenan Yıldız'ın da gerçekten performansı göz kamaştırdı diyebiliriz. Juventus rahat bir 3 puan aldı. Real Madrid Pachuca maçı, ya Madrid 7. dakikada 10 kişi kaldı. Fakat 10 kişi kalan Real Madrid mi Pachuca mı? Ben orada maçı seyrederken fark edemedim. Yani Pachuca sanki 10 kişiymiş gibi oynadı. Çok atakları vardı yine Pachuca'nın ama yine milli oyuncumuz Arda Güler ve özellikle de Real Madrid'in kalecisi Courtois'nın maçı kurtardığını söyleyebiliriz burada. 3-1 gibi net bir skor aldı Real Madrid ama maçı da Courtois'ya yazdık. Salzburg Al Hilal maçı iki takımın da dengeli oyunu vardı. Maç gece yarısı olduğu için seyretmedim ama özetine baktım 0-0, yani maçta da pek bir şey yoktu. Manchester City Al Ain maçında da City Al Ain'e nefes aldırmadı diyebiliriz. 6 tane attı, 6 tane de benim saydığım kaçırdığı vardı. 10-12-0 bitecek bir maçtı. Manchester City'de net bir galibiyet aldı. Tabii 46. haftayı daha bitiremedik. Bizim bitirdiğimiz 12 maç bu kadardı. Atletico Madrid maçı, Paris Saint-Germain ve Palmeiras galibiyeti de gelirse biz de takipçilerimize 14 maçta bu hafta yardımcı olmuş olacağız.
Evet arkadaşlar, 47. hafta yorumlarıyla birazdan sizlerle birlikteyiz. Spor Toto TV'ye tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. 47. hafta yorumlarıyla sizlerle birlikteyiz. İlk maçımız AIK Stockholm Göteborg maçı. Şöyle bir istatistiklerine bakalım. Evet, Stockholm 3 galibiyet 2 beraberlik 0 mağlubiyetle oynuyor. 8 gol atarken 4 golü kalesinde görmüş. Göteborg ise 4 galibiyet 2 mağlubiyetle oynuyor. 10 gol atarken 9 golü kalesinde görmüş arkadaşlar. Yaptıkları maçlara baktığımızda Stockholm 18 galibiyet alırken Göteborg 16 galibiyet almış. 6 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Stockholm'un evinde oynanan 20 maçın 12'sini Stockholm alırken 4 maçı Göteborg almış. 4 maçta beraberlikle sonuçlanmış arkadaşlar. Stockholm 2 galibiyet 2 beraberlik 1 mağlubiyetle oynarken Göteborg 4 galibiyet, 1 mağlubiyetle oynuyor arkadaşlar. Benim buradaki tercihim Göteborg'un son maçlarında iyi olmasına rağmen maçın 1-0 bitebileceği yönünde. Sen ne dersin Giraycığım?
Evet, İsveç'in El Clasico'sunu izleyeceğiz. Bu maça İsveç'te El Clasico diyorlar. Çünkü İsveç'in en büyük 3 kulübünden ikisi. Aynı bizim Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe gibi. AIK Stockholm, Göteborg ve Malmö'de İsveç'in en büyük 3 kulübü. Şimdi aslında bu bir derbi olduğu için ben derbilerde genelde kapatmaktan yanayım.
Evet.
Ama bu maçta kapatmayacağım. Çünkü 1 Haziran'da lige ara verilmişti. 1 Haziran'da ara verilmeden önce ki son maçında AIK Stockholm Sirius'a 3-1 gibi farklı bir skorla mağlup olmuştu. Göteborg ise Degerfors ve Malmö galibiyetleriyle bir çıkış sürecine geçmişti. Genel olarak da baktığımızda Göteborg pek beraberlik seven bir takım görüntüsünde değil bu sezon.
Evet.
Bu yüzden benim önceliğim aradaki puan farkında açılmaması açısından Göteborg galibiyeti olacak. Tabii ki oynanma yüzdelerine göre de maçın favorisi olan Stockholm galibiyetini de alarak çifte şans kullandım bu maçta. 2-1 geçtim bu maçı.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarımıza devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hacken Gais maçıyla devam ediyoruz. Hacken 2 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyetle oynarken 11 gol atıp 11 golü kalesinde görmüş. Gais ise 2 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyetle oynarken 9 gol atıp 6 golü kalesinde görmüş. Yaptıkları maçlara baktığımızda Hacken 6 galibiyet alırken Gais 9 galibiyet almış. 2 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Häcken'ın evinde oynanan 10 maçın 6'sını Häcken alırken 4 maçı Gais almış arkadaşlar. Son 5 maçlarına baktığımızda Häcken 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, 1 galibiyetle oynarken Gais 2 galibiyet, 1 mağlubiyet, 2 beraberlikle oynuyor. Benim buradaki tercihim bu maçtan beraberlik çıkacağı yönünde. Sen ne dersin Giraycığım?
Allsvenskan'da 7. ve 8.'nin maçını izleyeceğiz. Gais bu sezon deplasmanda zor yenilen bir takım görüntüsünde. 2024 yılında da aralarında oynadıkları maçlarda da bariz bir şekilde Gais'in üstünlüğünü görüyoruz. Ligde şu an gol kralı olan, gol krallığında daha doğrusu zirvede olan Fil dişili forvet Diabate'nin de 8 gol 2 asistle bir katkıyla Gais formasını giydiğini de hatırlatmak isterim bu maçta. Son maçlardaki çıkışında devam ettireceğini öngördüğüm için ben Gais galibiyetini kuponumda tek geçtim.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarımızla devam ediyoruz. Djurgarden Norrköping maçıyla devam ediyoruz. Djurgarden 1 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyetle oynarken 4 gol atıp 6 golü kalesinde görmüş. Norrköping ise 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyetle oynarken 9 gol atıp 9 golü kalesinde görmüş arkadaşlar.
Djurgården 12 galibiyet alırken Norrköping 7 galibiyet almış, 14 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Djurgården'ın evinde oynanan 12 maçın 4'ünü Djurgården alırken 4 maçı Norrköping almış, 8 maç beraberlikle sonuçlanmış. Son 5 maçlarına baktığımızda Djurgården 2 mağlubiyet, 2 beraberlik, 1 galibiyetle oynarken Norrköping 2 galibiyet, 2 mağlubiyet, 1 beraberlikle oynuyor. Benim buradaki tercihim yok. Maçı kapattım ben. Sen ne dersin?
Djurgården bu sezon oynadığı 12 maçta attığı 8 golle ligin en az gol atan takımı görüntüsünde. Norrköping ise attığı 20 golle Malmö'den bile fazla gol atmış durumda. Fakat tabii buna karşılık gol de yiyen bir ekip. Ben Norrköping'in bu maçta skor üreteceğini düşündüğüm için, yani senaryoyu bu şekilde yazdığım için maçın favorisi her ne kadar Djurgården olsa da ben Djurgården'ı karşıma alacağım. Maçı öncelikle Norrköping galibiyeti ne yazdım ama en kötü de buradan bir puan çıkartabileceğini düşündüğüm için de beraberlik tercihini ekledim kuponuma.
Evet, diğer maçlarımıza devam ediyoruz. Mjällby Malmö maçıyla devam ediyoruz. Mjällby 5 galibiyet 1 beraberlikle oynarken 12 gol atıp 3 golü kalesinde görmüş. Malmö ise 2 galibiyet 2 beraberlik 2 mağlubiyetle oynarken 7 gol atıp 6 golü kalesinde görmüş. Yaptıkları maçlara baktığımızda 4 maç oynamışlar. 3'ünü Mjällby alırken birini Malmö almış. Mjällby'nin evinde oynanan 2 maçı da Mjällby almış arkadaşlar. Son 5 maçlarına baktığımızda Mjällby 5 galibiyetle oynarken Malmö 2 mağlubiyet 2 beraberlik 1 galibiyetle oynuyor. Benim buradaki tercihim Mjällby yönünde. Sen dersin Giraycığım.
Mjällby bu sene Allsvenskan'da gerçekten de fırtına gibi esiyor. 13 maçta topladığı 30 puanla lig liderliğini domine etmiş durumda. Ama şu an karşısında İsveç'in en köklü kulüplerinden biri olan Malmö'yü misafir edecek. Puan farkı 8'e çıkmışken Malmö bu gidişe bir dur demek isteyecektir diye düşünüyorum. Ligdeki mükemmel durumundan ötürü Mjällby galibiyetini kuponuma yazdım. Fakat bu tırmanışa son verebilecek sayılı takımlardan biri olan Malmö'nün galibiyetini de kupona ekledim. Bu yüzden 1-2 geçtim bu maçı.
Evet, beğenip abone olmayı unutmayın. Diğer maçımızda sizlerle birlikteyiz. Rosenborg Viking maçıyla devam ediyoruz. Rosenborg 3 galibiyet 3 beraberlikle oynarken 7 gol atıp 2 golü kalesine görmüş. Viking ise 5 galibiyet 1 mağlubiyetle oynarken 16 gol atıp 8 golü kalesinde görmüş. Yaptıkları maçlara baktığımızda Rosenborg 25 galibiyet alırken Viking 10 galibiyet almış, 10 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Rosenborg'un evinde oynanan 19 maçın 15'ini Rosenborg alırken 15'ini Rosenborg alırken bir maçı Viking almış, 3 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Son 5 maçlarına baktığımızda Rosenborg 3 beraberlik 2 galibiyetle oynarken Viking 5 galibiyetle oynuyor arkadaşlar.
Benim buradaki tercihim 2 yönünde. Sen ne dersin Giraycığım?
Evet. Elit seriyesinde Rosenborg, Bodo Glimt, Tromsø, Brann, Molde ve Vålerenga gibi güçlü rakiplerin arasından sıyrılarak 13 maçta topladığı 32 puanla lig liderliğini alan Viking, Norveç futbol kamuoyunda şok etmiş durumda. Şu an gol kralı olan Zlatko Tripic de 8 gol 7 asistlik katkısıyla Viking'in kadrosunda bulunmakta. Toplamda da attığı 37 golle rakiplerinin bu sezon korkulu rüyası olmaya devam ediyor Viking. Tabii ki bu başarılar sonucunda benim de önceliğim Viking galibiyeti olacak. Fakat karşısında da gerçekten bir Norveç devi var. Rosenborg bulunuyor. Bu sezon evinde oynadığı 6 maçta da 3 galibiyet, 3 beraberlik gibi bir sonuç alan Rosenborg en azından buradan da bir beraberlik çıkartabilir diye düşündüğümden dolayı 2-0 geçtim ben de bu maçı.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarımızda devam ediyoruz. Bodo Glimt Sarpsborg maçıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bodo Glimt 4 galibiyet 1 mağlubiyetle oynarken 15 gol atıp 4 golü kalesine görmüş. Sarpsborg ise 2 galibiyet 3 beraberlikle oynarken 8 gol atıp 4 golü kalesine görmüş. Yaptıkları maçlara baktığımızda Bodo Glimt 18 galibiyet alırken Sarpsborg 6 galibiyet almış, 7 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Bodo Glimt'in evinde oynanan 15 maçın 11'ini Bodo Glimt alırken 3 maçı Sarpsborg almış, 1 maçta beraberlikle sonuçlanmış arkadaşlar. Şöyle bir son 5 maçlarına baktığımızda Bodo Glimt 3 galibiyet 2 mağlubiyetle oynarken Sarpsborg 3 beraberlik 2 galibiyetle oynuyor. Benim buradaki tercihim Bodo Glimt yönünde. Son 5 maçlarında kaybetmemişler. Sen ne dersin Giraycığım?
Evet, Bodo şu an ligde 4. sırada yer alıyor. Ama tabii 4. sırada yer aldığına bakmayın çünkü 9 maç oynadı ve 19 puan topladı. Viking, yani lig lideri olan Viking ise 13 maçta 32 puan topladı. Bodo eksik kalan 4 maçında kazanırsa 31 puan yaparak lig ikinciliğine yükselmiş olacak ve Viking'i takip edecek. Karşısında şu an Salzburg var. Ben hata yapacakları bir kulüp olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden de kendi evlerinde 3 puanı rahat bir şekilde alacaklardır. O yüzden Bodo Glimt'e ben de tek geçtim.
Evet, diğer maçlarımızda devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Fredrikstad Tromsø maçıyla devam ediyoruz. Fredrikstad 4 galibiyet 1 beraberlik 1 mağlubiyetle oynarken 10 gol atıp 4 golü kalesine görmüş. Tromsø ise 2 galibiyet 1 beraberlik 1 mağlubiyetle oynarken 9 gol atıp 8 golü kalesine görmüş. 2 maç yapmışlar. Bir maç beraberlikle sonuçlanırken bir maçı Tromsø almış. Fredrikstad'ın evinde oynanan maç beraberlikle sonuçlanmış arkadaşlar. Son 5 maçlarına baktığımızda Fredrikstad 1 beraberlik 1 mağlubiyet 3 galibiyetle oynarken Tromso 4 galibiyet 1 beraberlikle oynuyor. Benim buradaki tercihim 1-0 yönünde. Sen ne dersin Giraycığım?
Tromsø'da elit seriyende gerçekten güçlü ve söz sahibi bir ekip, bir kulüptür. Şampiyonluk yarışında birazcık saf dışı gibi kalmış gibi gözüküyor bu sezon ama yine de ben Fredrikstad karşısında bir galibiyet alarak şampiyonluk yarışında ben de varım diyecektir diye düşünüyorum. Ve 3 puan çıkarmak zorunda olduğu bir maç. Bence Trabzon bu maçta hata yapmaz. Trabzon'u tek geçti.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarımıza devam ediyoruz. Brann Sandefjord maçıyla devam ediyoruz. Brann 4 galibiyet 2 beraberlik 1 mağlubiyetle oynarken 14 gol atıp 11 golü kalesine görmüş. Sandefjord ise 1 galibiyet 4 mağlubiyetle oynarken 6 gol atıp 12 gol kalesine görmüş. Yaptıkları maçlara baktığımızda 5 maç oynamışlar. İkisini Brann alırken 3 maç beraberlikle sonuçlanmış. Brann'ın evinde oynanan 3 maçın ise ikisini Brann alırken 1 maç beraberlikle sonuçlanmış. Son 5 maçlarına baktığımızda Brann 2 galibiyet 2 beraberlik 1 mağlubiyetle oynarken Sandefjord 3 mağlubiyet 2 galibiyetle oynuyor arkadaşlar. Benim buradaki tercihim Brann yönünde. Sen ne dersin Giray?
Brann da Norveç Ligi'nin köklü kulüplerinden birisi. Lige iyi başlamamış olsalar da son haftalarda toparlanma gösterdiklerini görüyoruz. Sandefjord ise sıkı bir ekip olsa da deplasman karneleri gerçekten bu sezon çok kötü. Oynadıkları 5 maçta sadece bir galibiyet alabildiler. Brann deplasmanında da işleri oldukça zor. Ben de Brann hata yapmayacaktır diyorum bu maçta.
Evet, diğer maçımızla devam ediyoruz. Evet, Haka Ilves maçıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haka 3 galibiyet 3 mağlubiyetle oynarken 8 gol atıp 9 golü kalesinde görmüş. Ilves ise 3 galibiyet 3 mağlubiyetle oynarken 13 gol atıp 7 golü kalesinde görmüş. Yaptıkları maçlara baktığımızda Haka 9 galibiyet alırken Ilves 7 galibiyet almış, 10 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Haka'nın evinde oynanan 14 maçın 6'sını Haka alırken 2 maçı Ilves almış, 6 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Son 5 maçlarına baktığımızda Haka 3 galibiyet 2 mağlubiyetle oynarken Ilves 2 galibiyet 3 mağlubiyetle oynuyor. Benim buradaki tercihim 1-0 yönünde. Sen neresi Giraycığım?
Hem son zamanlarda kendi aralarında hem de ligde oynadıkları maçlarda beraberliği sevmeyen iki ekibin mücadelesini izleyeceğiz. Ben bu maçtan bir galip çıkmasını bekleyeceğim açıkçası. Önceliğim tabii ki Ilves galibiyeti olacak. Daha derli toplu bir takım çünkü Haka'ya göre. Fakat ev sahibi avantajını kullanarak da bir Haka tehlikesi de yaratabilir gibi geliyor bana. Bu yüzden 2-1 geçtim bu maçı.
Evet, diğer maçımızla devam ediyoruz. Suwon Gangwon maçı ile devam ediyoruz arkadaşlar. Suwon 3 galibiyet 3 beraberlik 3 mağlubiyetle oynarken 12 gol atıp 10 gol kalesinde görmüş. Gangwon ise 4 galibiyet 1 beraberlik 5 mağlubiyetle oynarken 10 gol atıp 10 gol kalesinde görmüş. Yaptıkları maçlara baktığımızda Suwon 7 galibiyet alırken Gangwon 4 galibiyet almış, 4 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Suwon'un evinde oynanan maçlardan ise 4'ünü Suwon alırken ikisini Gangwon kalmış, bir maç beraberlikle sonuçlanmış. Son 5 maçlarına baktığımızda Suwon 2 mağlubiyet, 2 galibiyet, 1 beraberlikle oynarken Gangwon 2 mağlubiyet, 2 galibiyet, 1 beraberlikle oynuyor. Benim buradaki tercihim 0 yönünde. Sen ne dersin Giraycığım?
Kore Ligi maçları genelde gerçekten de sürprizlerle biten maçlar oluyor. 2'den 1'ler, 2'den 0'lar, 1'den 0'lar gibi bizi şaşırtan sonuçlar çıkabiliyor. Çok istatistiğe dayalı bir lig olmuyor genel olarak da. İki maç alınmış zaten Spor Toto tarafından bu hafta. Ben ikisinde de çifte şans tercihini kullandım. Bu maç için de benim önceliğim 0 olacak. İstatistiğe göre berabere bitmesi gerekiyor aslında bu maçın. Ama berabere bitmezse de Swansea City tarafına kaydım. O yüzden 0-1 geçtim bu maçı.
Evet, diğer maçımızla devam ediyoruz. Seul Pohang maçıyla devam ediyoruz. Seul 2 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyetle oynarken 11 gol atıp 13 gol kalesinde görmüş. Pohang ise 3 galibiyet 4 beraberlik, 3 mağlubiyetle oynarken 14 gol atıp 13 golü kalesinde görmüş. Yaptıkları maçlara baktığımızda Seul 23 galibiyet alırken Pohang 22 galibiyet almış, 19 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Seul'un evinde oynanan maçlardan ise 14'ünü Seul alırken Pohang 9 maçı almış, 12 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Son 5 maçına baktığımızda Seul 3 mağlubiyet 2 beraberlikle oynarken Pohang 2 mağlubiyet 2 galibiyet 1 beraberlikle oynuyor. Benim buradaki tercihim gene 0 yönünde. Sen ne dersin Giraycığım?
Seul, Güney Kore'nin en köklü takımı olsa da bu yıl işler gerçekten de Seul'ün istediği gibi gitmiyor. Bu maçta da benim önceliğim beraberlik olacak. Seninle aynı fikirdeyim. %70 ile Spor Toto kullanıcıları bir Seul galibiyeti yönünde oynamış. Ben de bu %70'i karşıma alarak bir sürpriz arayarak 0-2 geçtim. Pohang galibiyeti arayacağım.
Evet, diğer maçlarımıza devam ediyoruz. Shimizu Kashiwa maçıyla devam ediyoruz. Shimizu 4 galibiyet 4 beraberlik 2 mağlubiyetle oynarken 16 gol atıp 12 golü kalesinde görmüş. Kashiwa ise 6 galibiyet 4 beraberlik 1 mağlubiyetle oynarken 15 gol atıp 8 golü kalesinde görmüş. Yaptıkları maçlara baktığımızda bir maç oynamışlar. Kashiwa'nın evinde Kashiwa almış. Son 5 maçlarına baktığımızda Shimizu 3 beraberlik 2 galibiyetle oynarken Kashiwa 3 galibiyet 1 beraberlik 1 mağlubiyetle oynuyor. Benim buradaki tercihim Kashiwa yönünde. Sen ne dersin Giraycığım?
Evet, 2 hafta önce de Kashiwa maçı karşımıza çıkmıştı. Orada da söylemiştim. Kashiwa deplasmanda olduğu zaman ben gözüm kapalı tek geçebiliyorum Kashiwa'yı. Hem maçlarını seyrettiğim için hem de gerçekten de deplasmanda çok farklı oynayan bir takım görüntüsünde. Şampiyonluk yarışında da Kashima ile birlikte çetin bir mücadele veriyorlar.
Kashiwa bende de bu hafta tek yine deplasmanda olduğu için.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarımızda devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Fukuoka Vissel Kobe maçıyla devam ediyoruz. Fukuoka 4 galibiyet 4 beraberlik 3 mağlubiyetle oynarken 12 gol atıp 11 golü kalesinde görmüş. Vissel Kobe ise 6 galibiyet 1 beraberlik 3 mağlubiyetle oynarken 15 gol atıp 11 golü kalesinde görmüş. Yaptıkları maçlara baktığımızda toplamda 5 maç oynamışlar. 4'ünü Vissel Kobe alırken bir maçı Fukuoka almış. Fukuoka'nın evinde ise 2 maçı Vissel Kobe almış. Son 5 maçlarına baktığımızda Fukuoka 3 galibiyet 2 beraberlikle oynarken Vissel Kobe 3 galibiyet 2 mağlubiyetle oynuyor. Benim buradaki tercihim 0-2 yönünde. Sen dersin Giraycığım.
Vissel Kobe de şampiyonluk için en önemli adaylardan birisi Japonya'da. Ama şampiyon olamasa bile en azından AFC Şampiyonlar Ligi'ne katılmak için ilk 3'e girebilmek adına Japonya Ligi'nde mücadele veren bir takım. Tabii ki önceliğim de benim de Vissel Kobe galibiyeti olacak. Fakat Fukuoka'da evinde çok tehlikeli bir takım. Bu maçtan bir galip gelmesini bekleyeceğim. Berabere bitmesini beklemediğim bir maç olduğu için öncelikle 2, sonra ev sahibi 1 yönünde geçtim bu maçı.
Evet arkadaşlar, diğer maçımızla devam ediyoruz. Kyoto Sanga Gamba Osaka maçıyla devam ediyoruz. Kyoto Sanga 4 galibiyet 3 beraberlik 2 mağlubiyetle oynarken 13 gol atıp 8 golü kalesinde görmüş. Gamba Osaka ise 2 galibiyet 4 beraberlik 5 mağlubiyetle oynarken 10 gol atıp 17 golü kalesinde görmüş. Yaptıkları maçlara baktığımızda Kyoto Sanga 2 galibiyet alırken Gamba Osaka 9 galibiyet almış, 6 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Kyoto Sanga'nın evinde oynanan 8 maçın birini Kyoto Sanga alırken 5 maçı Gamba Osaka almış, 2 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Son 5 maçlarına baktığımızda Kyoto Sanga 2 galibiyet 2 mağlubiyet 1 beraberlikle oynarken Gamba Osaka 2 beraberlik 2 mağlubiyet 1 galibiyetle oynuyor. Benim buradaki tercihim 1-2 yönünde. Sen ne dersin Giraycığım?
Evet, favori olan Kyoto Sanga galibiyeti benim de önceliğim olacak bu maçta. Fakat Gamba Osaka çok dengesiz bir takım. Deplasmanda bir beraberlik alarak Kyoto Sanga'ya bir çelme takabilir gibi geldi. O yüzden ben de 1-0 geçtim bu maçı.
Evet, diğer maçlarımızla devam ediyoruz. Tokyo Verdy Kawasaki maçıyla son maçımızla devam ediyoruz. Tokyo Verdy 4 galibiyet 1 beraberlik 5 mağlubiyetle oynarken 8 gol atıp 11 gol kalesinde görmüş. Kawasaki ise 4 galibiyet 4 beraberlik 2 mağlubiyetle oynarken 14 gol atıp 10 golü kalesinde görmüş. Toplamda 11 maç yapmışlar. Birini Tokyo Verdy alırken 6 maçı Kawasaki almış. 4 maçta beraberlikle sonuçlanmış. Tokyo Verdy'nin evinde oynanan 4 maçın 3'ünü Kawasaki alırken 1 maçta beraberlikle sonuçlanmış arkadaşlar. Tokyo son 5 maça baktığımızda Tokyo Verdy 3 mağlubiyet 2 galibiyetle oynarken Kawasaki 3 galibiyet 2 mağlubiyetle oynuyor.
Benim buradaki tercihim 0-2 önünde. Sen dersin gelecek.
Kawasaki bu maçta tek olarak da denenebilir. Ligde çok gol atan bir takım görüntüsünde fakat bazen çok gereksiz gollerde yiyip önde oldukları maçlarda beraberliklerle de ayrılmasıyla meşhur. Özellikle 1-0 iken 1-1 veya 2-1 iken 2-2 gibi maçları bitirdiğini çok hatırlıyorum ben Kawasaki'nin. Tokyo Verdy'de her ne kadar başarısız bir sezon geçirse de beraberlik alabilecek bir takım. O yüzden ben de önceliğim 2 olsa da geniş kupon yapanlara beraberlik tercihini de önereceğim bu maçta.
Evet arkadaşlar, futbolsuz kalmayın. Güzel bir hafta geçirin. Şans yanınızda olsun.
Yani her ne kadar alıştığımız ligler olmasa da İsveç, Norveç, Finlandiya, Kuzey Kore ve Japonya ligini takip etmek de tabii değişik bir deneyim olacaktır. Genelde Japon ve Kore ligleri çok erken başlıyor ama Baltık liglerini izleyebiliriz. Ben de futbolsuz kalmayın diyorum. Umarım ki sürprizlerin aynı koluna denk getirdiği bir hafta geçirirsiniz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.